Alo.
Yasemin?
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Yasemin, benimle böyle konuşma lütfen. Bugün bana biraz zaman ayırabilir misin?
Savaş Bey, iş konuşmak için Sevgi Hanım'ı arasanız. Ben size yardımcı olamayacağım.
Ben hiç konuşmak istemiyorum ki.
O zaman konuşacak bir şeyimiz yok bence.
Bence çok şeyimiz var.
Lütfen, daha fazla konuşmak istemiyorum.
Kolyeni geri almak istemiyor musun?
E hani geri vermeyecektin?
İyi miymiş rahatı İstanbul'da?
İyiymiş çok şükür. Dayalı döşeli bir ev vermişler, bir de araba. Proje ortağı olmuş.
Ne demek o?
Bilmem kaç milyon dolarlık bir iş varmış. Ona ortak yapmışlar. 1 milyon doları senin demişler.
Ay maşallah, o kadar çok mu kazanacak?
Yok canım, masrafı vergisi filan içindeymiş. Ama yine de epey bir şey kalıyormuş eline. 200-300 bin kadar öyle dedi.
Maşallah, maşallah. Allah arttırsın ya Rabbim. Güldür artık şu kızın yüzünü.
Para da her şey değil be Nuriş. Birlikte çalıştığı insanlar insan olsa amenna ama mecburuz.
Aması ne?
Benim emekli maaşımla olmuyor. Bu çocuğun geleceğini garanti altına alması lazım.
Allah'ım akıl ver bana. Ne yapmam lazım, akıl ver.
Yasemin akıllı kızdır Leyla. Her şeyi yoluna koyar. Senin için rahat olsun.
Ah, Yasemin arıyor.
Ha.
Yasemin kızım.
Bak anne.
Nasılsın anne?
İyiyim kızım. Nasıl olalım? Nuriş teyzenle oturuyoruz.
Ha, Nuriş teyze bizde mi? İyi iyi. Ömer iyi değil mi?
İyi iyi.
Yasemin, bir şey mi oldu kızım, sesin bir tuhaf.
Yo, bir şey yok, iyiyim. Sesinizi duymak istedim sadece.
Bir de şurası. Bu kadar, teşekkür ederim.
Dila.
Efendim?
Gökhan'ın durumu nedir?
Durumu derken?
Yani sadakat meselesi. Şirkete, bize. Sen bizden birisin, anlarsın işte.
Pala aile araları çok iyi.
Anladım, sağ ol.
Dayı.
Baran, dayıcığım. Ne haber?
Ne haber Dila?
Ne olsun Nazan? İyilik çalışıyoruz işte.
Göz doktoruna gittik muayeneye. Çıkınca dayına gidelim dedik. Geldik.
İyi yapmışsınız.
Anne.
Ha.
Dila ablamın odasına gideyim mi?
Oğlum işi vardır Dila ablanın, meşgul etme.
Bırak gitsin, bırak.
Gel.
Hadi.
Gel Baran.
İyi hadi.
Meyve suyu içer misin?
İçerim.
Otursana abla. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne haber?
Çiçek.
Çiçek. Vay süper olmuşsun ya.
Ciddi misin? Beğendin mi hakikaten?
Çok. Gerçi öbür tarzın da güzeldi.
Bence de ama böyle de güzel.
Sağ olun.
Çiçek. Ne oluyor anlayalım yani.
Yok bir şey be. Ama...
Hadi hadi.
Abla, sana bir araba alalım mı?
Araba mı? E var bizim arabamız.
O başka. Ben ehliyet al. Sana ait bir araban olsun diyorum. Çıkarsın dolaşırsın. Kendine bir çevre edinirsin.
Ben öyle alıp başımı gezemem canım. Öyle yetişmemişim. O Çiçeğin işi. Pek bir giyinip süslenmeye başladı.
Ne var bunda?
Vallahi bence kendini birine beğendirmeye çalışıyor.
Uğraşma garibanla.
<laughs> Çiçek mi gariban?
Abla çiçekle uğraşmayı bırak da kendine bak. Yazık değil mi sana? Hayatın bitmiş gibi yaşıyorsun.
Bitmedi mi?
Niye bitsin? Gencecik kadınsın daha.
Söz olur Savaş. Yapamam. Hem annem...
Sana söz edecek olan karşısında beni bulur. Tamam mı? Anneme karşı çiçeği nasıl koruyorsam seni de korurum.
Bu teşvik işi nasıl gidiyor Gökhan?
Vallahi bekliyoruz efendim. Birkaç evrakımız eksikmiş. Tamamlayınca inşallah hayırlı haber gelecek.
Tamamlayamazsak ne olur peki?
Evrak işini sıkı tutuyorlar Pala Bey. Problem çıkabilir.
Ya bu teşvik işi bana pek hayırlı görünmüyor be Gökhan.
Nasıl yani? Bizim için çok iyi görünüyor ama...
Bana hayırlı görünmüyor Gökhan.
Haklısınız aslında. Bence de devletle iş yapmanın sırası değil.
Hah, aynen öyle. Sen yine evrakı iyi takip et. Ama bana da bir göster önceden, tamam mı?
Hiç merak etmeyin.
Tamam mı? Anlaştık mı? Kendini eve kapatmak yok. En azından buraya gel.
Ne iş yapacağım ki burada?
Buluruz bir şey.
Savaş Bey, misafirlerimiz geldi.
Merhaba.
Buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Rahatsız etmedik umarım.
Rica ederim, ne rahatsızlığı.
Merhaba.
Ablam Nazan. Bora Bey. Sevgi Hanım.
Merhaba.
Bizim reklamlar için geldiler.
Memnun oldum Nazan Hanım.
Ben de.
Anne ne zaman gideceğiz?
Bu da yeğenim Baran.
Merhaba Baran. Allah bağışlasın. Ne tatlı şeysin sen.
<laughs> Biz gidelim artık Savaş.
Olur. Şoför bekliyor mu?
Tabii. Hadi gel bakalım.
Hadi dayıcığım.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Hadi o zaman biz de toplantı odasına geçelim.
Derya?
Daha önce hangi işlerle uğraştınız?
Bunlar ne?
Ercips filmi için kast ajansı gönderdi. Deneme çekimi yapacağız.
Sıradakini alabilir miyim?
Alpay. Biraz odama gelir misin?
Tabii.
Anlıyorum. Başka bir iş deneyiminiz var mı?
Abi kadın patron oldu başımıza ya. Resmen patron oldu.
Hangi işlerde çalıştınız?
Ne oldu, bir sorun mu var?
Alpaycığım şunlara bir bakar mısın?
Dışarıdaki kadınların bunlarla bir ilgisi var mı sence?
Ya ben de onu konuşacaktım seninle. Bence filmde güzel kadın kullanmalıyız.
Niye?
E güzel kadından vazgeçmeyelim diyorum.
Bak Alpaycığım, bizim sattığımız fikir cips yiyen güzel kadın fikri değil. Cips yiyen vatandaş fikri. Bütün reklamlarda zaten güzel kadın var, öyle değil mi?
Evet ya. Haklısın aslında.
Bizim bakış açımız farklı olmalı.
Doğru. Derya'ya söyleyeyim, kast ajansıyla tekrar konuşsun.
Çok iyi olur.
Kolay gelsin.
Sana da.
Bu çok eski bir karakter. Çok amatörce çizilmiş. Hiçbir şey söylemiyor.
Evet. 70'lerden kalma. Bunlar yok artık.
Evet. Biz de modern bir çizgi istiyoruz. Kendine güvenen, müşteriye güven veren. Aslında bunları tasarımcınıza anlatsak daha iyi olur.
Tabii. Sözleşmeyi imzaladıktan sonraki ilk toplantıda o da olacak.
Müşteri temsilcimiz nerede?
Burada.
Ben Yasemin Hanım'ı kastetmiştim.
Alınırım ama Savaş Bey.
Ajans ortağı olduğuna bakmayın. Sevgi çok iyi bir müşteri temsilcisidir.
Ondan eminim. Siz devam edin. Yasemin Hanım'ın da katıldığı ilk toplantıda sözleşmeyi imzalarız.
Yasemin yoksa sözleşme yok diyor herif ya. Kesin hoşlandı Yasemin'den, kesin.
Ne alakası var Bora? Bir kere gördü.
Niye Yasemin diye tutturdu o zaman?
Ne bileyim. Araştırmıştır. Yasemin'in işinde süper olduğunu duymuştur.
Ya bırak Allah aşkına ya. Kim kimin için süper der bizim sektörde.
Ne yapacağız peki?
Dediğimi.
Nasıl yani? Ajansa ortaklık mı teklif edeceğiz?
Ya yok, o kadar da değil artık. Bu projeye de ortaklık teklif edelim. Var mı başka yolu?
Yok, haklısın.
Hayret bir şey kardeşim. Her gelen onu istiyor. Proje proje ele geçirecek ajansı.